Almanya'da havalimanlarındaki personel yetersizliği nedeniyle son haftalarda özellikle büyük şehirlerdeki havalimanlarında uzun bekleme süreleri ve yer yer kaos yaşandı. Uçuşlar ertelendi veya iptal edildi. Kilometrelerce uzunlukta kuyruklar oluştu. Binlerce kişi uçaklarını kaçırdı. Alman hükümeti havalimanları işletmecilerinden gelen öneri üzerine yaşanan personel sıkıntısına karşı Türkiye'den geçici olarak eleman getirilmesine yeşil ışık yaktı. Çalışma Ajansı, Türkiye'den havalimanı personeli getirilmesine özel izin verildiğini ve Almanya'nın Türkiye'deki diplomatik temsilciliklerine yapılan her başvuru için ayrı onay almak zorunda olmadıklarının ve geçici çalışma izninin verilebileceğinin bildirildiğini duyurdu. Bir ajans yetkilisi iki bin havalimanı çalışanının geçici olarak gelmesinin planlandığını, bu özel düzenlemenin en geç altı Kasım'da sona ereceğini bildirdi. Karar Alman havalimanları işletmecilerinde sevince neden olurken Türkiye'den pek çok eleman da gözünü Almanya'ya çevirdi. Ancak V O A Türkçe'nin yaptığı araştırmaya göre bu planın yaşama geçirilmesinde sorunlar yaşanıyor. Alınan bilgilere göre nüfusu en yoğun eyalet olan Kuzey Ren-Vestfalya'daki Düsseldorf ve Köln havalimanlarının yetkilileri Türkiye'den eleman getirme planından vazgeçmek durumunda kaldı. Düsseldorf Havalimanı'ndan bir yetkili, eleman alımının bu kadar büyük bir lojistik sorun oluşturacağını ve zaman alıcı bir süreci beraberinde getireceğini tahmin etmedik. Güvenlik standartları nedeniyle zorlanıyoruz. Başvuru belgeleri gerekli güvenlik kontrolü için yetkili havacılık güvenlik makamlarına sunulmak zorunda. Oradan onay gelmesi ise yaklaşık altı ila sekiz hafta sürüyor. Ancak bu onay çıktıktan sonra elemanlar vize başvurusunda bulunabiliyor. Kuzey Ren-Vestfalya'da okul tatili sona ermek üzere. Geride kalan haftalarda yaşadığımız sorunları aşmamıza kısa vadede yardımcı olabilecek bir çözüm olmadığını saptadık şeklinde bir açıklama yaptı.